Evet arkadaşlar, yine günlerden pazar. Yine balık avındayız. Hamurumuzu taktık. İp oltası. Yaya hamur sarıyoruz. Boncuklu olta. Bir de artıyeten oltamızı saklamak için solucanlarımızı oltamıza takıyoruz. Şu şekilde oltayı tamamen saklıyoruz. Bakın işte şöyle. Hem boncukları boncuk havaya kaldıracak, bunu oynatacak. Şöyle hamurumuzu da yaptık. Normal diğer oltalarımızı attık. Bunları da artı ya nasip diyoruz. Şimdi gel oğlum. Şurada var mı hiç? Yok. Evet. Bir daha bismillah dedik mi? Attık ve bekleyişimiz başladı. Şurada. Şurada şu köşede bir iki kişi var. Orada oltalarını hazırlıyorlar. Karşıdaki arkadaşlar gece onda gelmişler. Biz de şuradan attık oltalarımızı. Kuzenimle beraber.
Evet, o bürcüyü sorar. <laughs> Yani.
Eski evi öğrendiydim ama abi.
<laughs>
Tugay abi. Ne yapıyorsun canım?
Sence?
Vallahi sanki bize yemek yapıyor gibi bir halim var.
Kardeş bu yaştan sonra şey yemekçi olduk ya lan.
Menemenler.
Evde evde
Abi bu işi bitirmeye
bir şey. <laughs>
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bunlar akşama kadar bir tane tutamazlar.
La kardeşim sen balık tutmamı.
Nasip ya.
Biliyorum lan, yok tutamazlar diyorum resmi olarak.
Ya tutarsa tutar, tutmazsa ne yapak?
Tutamazlar.
Sen tutamazsınlar ya kimse. Ya oturuyor sohbet ediyor.
Nereden aldın diye ama şunu halledeceğim deyince sormadım.
Oraya mı at?
O aldığı çok güzeldi.
Ne?
Tavuk incik aldı. Bir de şu kadar şu kadar sucuklar abi.
Aa ama incik de incik.
Yani mükemmeldi ya.
Oo yanmaya başlıyor. Kırayım mı?
Menemenimiz olmak üzere.
Kırayım mı?
Aynen abi, bir alt üst yap. Yeterli bence artık.
Bence çünkü yanmaya başlayacak.
Hmm, suyunu çektirmeyelim fazla.
Bir tuz atak önce bir.
Oo.
Evet görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. Yumurtalarımız.
Bir, dört, beş tane kır ya.
Kaç abi? Dört etti.
Beş kişiyiz de bir yumurta olsun adam başı. Heh.
Yaşanır abi, yaşanır.
Tamam.
Anlatmaya hiçbir gerek yok bunda.
Sen kafanı gösterme.
Tamam artık ya.
Biberini de
Attım ben.
Kapatayım mı?
attın mı?
Ağlama konusundan ona.
Bir şey oldu. Bir şey, bir şey, bu senin başına böyle bir şey geldi ama aramayın. La oğlum dur araya çözüm.
Oltalarımızı atıp bekliyoruz şu anda.
Olur olur. Akşama da beş altı tane yakalarım.
Evet, ilk balığı tuttuk sonunda.
Adam başı bir tane.
Aynen. Güzel bir balık ama biraz küçük. Abi hayvanlar.
Sonuçlar. Ne güzel dizilecekler bak şimdi buraya. Tam çekmelik olmuş ha. Vallahi tam çekmelik olmuş.
Siyah geliyor.
Evet, tek.
Ulan.
Abi taşlar hep yıkılıyor.
Ama bunlar
Evet, oltamıza şimdi balık geldi.
Aa vuruyor. Şu an buna vuruyor.
pek tipi şuna vurdu, almadı.
Heh, şu an
Buraya geçti.
Vuruyor.
yemi yiyor.
Evet.
Anam anam anam.
Kuzen <laughs> saldırma sakın, bekle.
İyice çekmeden şey yapma.
Evet.
Bıraktım.
Vay arkadaş ya.
Bunu da bıraktım.
Balıklar akıllanmış artık.
Ya bıraktıysa yem gitmiştir. Çeker, çek onu al.
Yok abi. Yok yok dokunma.
Abi.
O onu çekecek, dur öyle bir.
Abi tamam da yemeği kenarından yedi gittiyse yemden kalmaz abi.
Yok yok, yemin etrafında bak hala yemliyor.
Bırak. İlla, illa gitmesi mi lazım?
Isırmazsa nasıl çekeceğim onu?
Ha?
Bir ağzını alması lazım.
Ağzını alması lazım illa.
Evet arkadaşlar. Bekleyişimiz hala devam ediyor. Yağışlı bir hava. Yağmur yağıyor. Yağmurlu havada balık tutan diğer arkadaşlar duysun buradan. Zillere daha hiçbir şey vurmuyor. Yanlış bir tecrübe bence. Gördüğünüz gibi hiçbir zile vuran yok.
Ne oldu?
Yok ona kalsak çek diyor.
Yem.
Evet arkadaşlar, balık avımız şu dakikadan itibaren bitmiş durumda. Sağanak yağışa yakalandık. Kendimizi zor kurtardık. Akşam oldu. Saat on sekiz on üç geçiyor.
Ta Çanlı'nın oradan trafik başladı. Ankara herhalde bir saatte zor varırız buradan. Bugün ancak üç tane balık tutabildik. Yolculuk devam ediyor.
Kalbimi söktün yerinden sonra dedin ölme.
Evet.
Bayağı bir yanar sönmez bu yangın ama görmesen. Başka yerde mutluyken mesele değil dönmem.
Evet arkadaşlar, bugünkü balık avımızda sağ salim gelmiş ve bitirmiş bulunmaktayız. Bugünümüz de böyle geçti. Bir dahaki balık avımızda görüşmek dileğiyle.